Evet arkadaşlar, bugün dört yıllık fakültesine adımını atan, eğitim fakültesine adımını atan arkadaşlarım için bir video hazırladığımı söylemiştim. Şimdi gelin nelerden bahsedeceğiz, sizlerle biraz sohbet edelim. Arkadaşlar artık bu fakülteye adım atıp bir daha da geri dönmeyi düşünmüyorsanız, dördüncü yılın ben sonunda o diplomayı alacağım diyorsanız hoş geldiniz. Siz de artık öğretmensiniz. Öncelikle bu bilinçle bu fakülteye başlamanızı öneririm. Buraya adım attınız ve dört yıl sonunda ben buradan mezun olacağım, diplomamı alacağım diyorsanız, bu kararlılıktaysanız evet öğretmensiniz. Artık kendinizi bir öğretmen olarak düşünebilir ve bu şekilde bir yol haritası çizmeniz gerekebilir. Gerekir daha doğrusu, gerekebilir cümlesi yanlış olur. Çünkü siz artık pek aday da sayılmazsınız. Çünkü fakülteyi bitirmeyi düşünüyorsunuz. Arkadaşlar eğitim fakültesinde bence öncelikle bol bol kitap okumanız lazım. Eğer daha önce bir kitap okuma alışkanlığınız yoksa, işte kitap okumayı sevmiyorsanız artık kitap okuma alışkanlığını kazanma, aynı zamanda kitap okumayı sevmeniz lazım. Çünkü kitaplar sizin dünyanız olacak. Kendini geliştiren, geliştiren ve yenileyen bir öğretmen olmanız gerekir. Çünkü çağımız zaten artık bunu gerektiriyor. Çağın gerisinde kalırsanız öğrencilerinizle de anlaşamazsınız. Dolayısıyla öğrencilerinizle de daha iyi anlaşabilmeniz için kendinizi geliştirecek işte öğretmenlikle ilgili kitaplar, ardından kişisel gelişim kitapları gibi, yine alanınızla ilgili akademik kaynaklar veya okuma kitapları okumanız gerekir. Belli bir düzen oluşturmanız gerekir. Bunu nasıl yapacağım, ben hiç kitap okumadım diyorsanız, işte bu zamana kadar düzgün bir kitap okumadım diyorsanız arkadaşlar size şu şekilde tavsiye verebilirim. Öncelikle sayfa sayısı az ve daha böyle sürükleyici kitaplar okursanız yavaş yavaş kitap okumaya alışkanlık haline getirmeye başlarsınız. İlk önce kendinizi gidip bir akademik kaynağa vurursanız belki kitap okumaktan hoşlanmayacaksınız. Hatta soğuyabilirsiniz. Özellikle böyle ilk kitap okumaya başlayanlar için böyle kalın kalın kitaplar var. Dolayısıyla ben bunun yanlış olduğunu söyleyebilirim. O yüzden en önce ince kitaplar, böyle daha işte sürükleyici kitaplarla okumaya başlayın. Belli bir süre böyle gidin. Baktığınız kitap okumak hoşunuza gidiyor. Zaten yani mutlaka gider arkadaşlar. Böyle sürükle, sürükleyici kitaplar okudukça insanda bir okuma alışkanlığı kazanıyor. Her gün işte yarım saatimi ayıramam ya diyorsanız on beş dakikayla başlayabilirsiniz. Ve işte on beşer dakika, onar dakika. Sonra yavaş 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 işte kitaplarınızı değiştirirsiniz. Biraz daha işte yüz sayfa okuyorsanız artık yüz elli sayfalık kitaplara geçersiniz. Böyle böyle kendinizi yavaş yavaş arttıra arttıra ama mutlaka arkadaşlar Her gün okuyarak bu şekilde bir düzenli kitap okuma sistemi oluşturmanız gerekiyor. Zaten biliyorsunuz ki işte internette de görmüşsünüzdür. Bu şekilde söyleniyor. yirmi bir gün bir işi tekrarlanırsa düzenli bir şekilde artık alışkanlık kazanmaya başladığınızı gösterilmiş. Dolayısıyla sizler de alışkanlık kazanmak için bunu her gün küçük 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 yapın. Hiç lokma yememektense yavaş yavaş porsiyon yemenizi tavsiye ederim. Dolayısıyla ilk önce yapmamız gereken birinci şey kitap okuma alışkanlığını kazanmamız. İkinci şey artık kendimize her konuda dikkat etmemiz. Çünkü artık öğretmen olacağız, bir rol model olacağız, öğrencilerimiz olacak. Yavaş yavaş kendimizi o havaya sokmamız gerekiyor. Zaten üniversitedeyiz. Dolayısıyla yavaş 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 toplum içerisinde saygınlığımızı arttırmak için ve rol model olabilmek için kendimize de bir takım değişiklikler yapmamız gerekiyor. Tabii ki arkadaşlar bu arkadaş ortamında eğlenmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Arkadaş ortamında istediğimiz şekilde eğleniriz. Çünkü bir insanların mesleki hayatı vardır, bir de özel hayat kısmı vardır. Arkadaşlarınızla istediğiniz gibi gırgır şamata yapabilirsiniz. Benim burada demek istediğim işte mesela bir sınıf içerisinde konu anlatırken artık bir ciddiyetinizin olması gerekiyor. Yani işte mesela o lise sıralarındaki, ilkokul sıralarındaki gibi işte konu anlatırken böyle arkadan bir arkadaş gülerdi, ben de gülerdim falan filan muhabbeti olurdu, bilirsiniz, hepimiz yapmışızdır. Ama artık yavaş yavaş üniversitenin bir ciddiyeti vardır. Dolayısıyla o ciddiyeti hafif hafif edinmeniz gerekir. İşte bir konu anlatırken gerçekten hakkını vererek anlatmak gerekir. Yani bunu kısacası ben şöyle söyleyeyim size. Yani konuları mesela bir konu anlatımı veriyorsa bunu özenle hazırlayın. Neden? Çünkü bu sizin faydanıza. İşinizi ciddiyle yapın. Ciddiyetle yaparsanız öğretmenlik yaşamınızda da eminim bu size kolaylık ve rahatlık sağlayacaktır. Yani işlerinizi hep ciddi yapın. Bu size bir alışkanlık da kazanır, kazandırır aynı zamanda öğretmen olduğunuzda. İşte notlarınızı düzenli tutun. Bence notlarınızı atmayın. Çünkü neden diye soracak olursanız öğretmenlik hayatınızda yine size bu notlar yardımcı olabilir. Bunun dışında arkadaşlar işte zaten çocuk sevmeyenler öğretmenlik hani öğretmenlik okuyacağını düşünmüyorum. İşte imkanınız varsa çocuklarla <clears throat> çok özür dilerim. İmkanınız varsa arkadaşlar işte çocuklarla iletişim kurmaya çalışın. Mesela dördüncü sınıfta staj döneminiz var. Bu staj dönemini mutlaka arkadaşlar iyi bir şekilde bitirmeye çalışın. Bol bol konu anlatmaya çalışın. Bol bol bol. Ben o kadar çok konu anlattım ki staj döneminde. Gerçekten bunun bana faydalı olacağını düşünüyorum mesleki hayatımda. Çünkü arkadaşlar konu anlatmak gerçekten çok önemli. Yani anlattıkça anlattıkça tecrübe kazanıyorsunuz. Kendi hatalarınızı gözlemliyorsunuz. Ya diyorsunuz eve gelince bir kendinizi böyle analiz edin.
İşte burada burada hata yapmışım ama bir sonraki ders anlatımında, konu anlatımında bu hatayı yapmayacağım. İnsanı gerçekten geliştiren bir süreç. Eğer staj hocanız izin verdiği sürece mutlaka bol bol konu anlatmaya özen gösterin. Stajlarınıza düzenli gidin, derslerinize düzenli gidin. Üniversite hayatınızı hem düzenli okuyun hem de düzenli bir şekilde aktivitelerinizi gerçekleştirin. İşte bir kampüsün başında, bir kampüsün içerisinde oturmaktan kendinizi lütfen alıkoymayın. O üniversite hayatının içinde yaşayın, görün. İşte farklı farklı bölümlerden arkadaş edinebilirsiniz. Fikir alışverişi olması açısından, insanlarla iletişiminizi geliştirmeniz açısından. Özellikle eğer içe kapanık biriyseniz, işte çok fazla yani iletişim kuramıyorsanız bu üniversite ortamı emin olun sizin bu eksi yönünüzü artı yöne çevirecek bir ortam. Dolayısıyla insanlarla iletişim kurun. Ama işte bu iletişim kurmak derken işte herkesle kanka olun, herkesle dost olun demiyorum. Yani insanlarla bir iletişim kurun, utanmayın, kendinizi ifade et, oldukça kendinizi ifade etmeye çalışın. İşte üniversitede hocalar bir konu anlatımı verecekse bundan kaçmayın. Bunu gönüllülükle alın ki sınıf içerisindeki hakimiyetiniz gelişsin. İşte konuşma beceriniz gelişsin, iletişim yönünüz gelişsin. İnsanlarla yani iletişim kurmaktan kaçınmayın. Çünkü öğretmen olduğunuzda bol bol öğrencilerle zaten iletişim kuracaksınız. Öğrencilerin yanında öğretmenlerle, öğretmenlerin yanında okul idaresiyle, okul idaresinin yanında velilerle arkadaşlar sürekli zaten bir iletişim ağı içerisinde olacaksınız. Dolayısıyla iletişim kurmaktan kaçınırsanız mesleki hayatınızda da problemler yaşayacağınızı düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi bir not çizelgeniz olsun. Özellikle alan derslerinize çok dikkat edin. Alan derslerinizi olabildiğince hani en iyi şekilde hatırlayarak mezun olmanızı tavsiye ederim. Yazları tekrar edebilirsiniz belki. Bilmiyorum nasıl yaparsınız ama alan derslerinize önem verin. Bunun dışında işte mesela alan eğitimleri vardır. İşte orada hani o dersi, o kazanımı nasıl anlatacağımıza dair bilgiler öğreniriz. Dolayısıyla bunları da aklınızda tutun. Derslerinize önem verin. Seçmeli derslerinizi alırken sizin işinize yarayacak, en yarayacak olanı düşündüğünüz ders alın. Çünkü birçok seçmeli ders var. İşte hani biraz en basiti hangisine kaçmak yerine hani bunları biraz daha size yararlı olacağını düşündüğünüz dersleri alın. Çok derslerinizi bence ihmal etmeyin, gidin. Yani üniversiteyi yaşayın arkadaşlar. Her şeyiyle yaşayın. Kendinizi bir şeyler katma açısından yaşayın. Arkadaşlarınızla vakit geçirin. İnsanlarla vakit geçirin. Üniversiteniz eğlence yapıyorsa, bir şey yapıyorsa bunlara katılın. İşte üşenmeyin.
Olabildiğince derslerde söz hakkı alın, fikirlerinizi ifade etmekten çekinmeyin. Fikirlerinizi sürekli ifade edin. Çünkü bu ileride size gerçekten artı yönler katacak. İşte bir öğretmenler toplantısında, bir zümre toplantısında fikirlerinizi böylece ifade etmekten korkmazsınız. Çünkü üniversite ortamında fikirlerinizi ifade etmeye alışırsınız. İşte bir fikriniz olsun, birilerinin düşüncelerini söylemeyin. Kendi fikriniz, kendi hayat bakışınız, kendi tarzınız olsun. Dolayısıyla bunları da işte kişisel gelişim kitaplarıyla ya da farklı kitaplarla oku, farklı kitaplarla geliştirebilirsiniz. Daha sonra işte akademik kaynaklara tabii ki önem verin arkadaşlar. İşte herkesin kendi alanıyla ilgili kitaplar vardır. Mesela bizim sosyal bilgilerde işte var. Atıyorum sosyal bilgilerde değer öğretimi gibi imkanınız ulaşabilirse ulaşabilirsiniz. Ondan sonra üniversitelerin mesela kayıtlı olduğu kütüphaneler oluyor. Kendi aboneliklerini aldıkları. İşte oralardan bu kitapları mesela ücretsiz olarak indiremezsiniz, kopyalayamazsınız ama okuyabilirsiniz mesela. Eğer üniversiteniz mesela aboneyse. Bu tip şeyleri işte ıskalamayın. İmkan varsa işte ana kampüsteyseniz özellikle gidip kulüplere mutlaka üye olabilirsiniz iletişim açısından. Yani sürekli kendinize aslında yeni bir şeyler katmaya çalışın. Gerçekten eğitim fakültesi okumak güzeldir. Çünkü zaten ileride de önemli bir meslek yapacaksınız. Hep bunun bilincinde olun. Hep öğretmen olacağınızın bilincinde olun. O şekilde ilerleyin. Ve şu soruyu sorun kendinize. İleride ben çocuğumun nasıl bir öğretmen tarafından yetiştirilmesini isterim? Bu soruları hatta gerekirse defterinize yazın ve o şekilde bir öğretmen olmaya çalışın. Tabii ki herkesin kendine özgü metotları, öğretme tarzı vardır. Bunları hepsini siz kendiniz deneye deneye aslında bir yerde bulacaksınız. Evet, benim metodum bu. İşte daha böyle espriler, espriyle ders anlatmayı severim. Hikayeleştirerek ders anlatmayı severim. Bol tekrarla ders anlatmayı severim. Ders anlatırken işte aralarda sorular sormayı severim. Öğrencinin sürekli dikkatini üst düzeyde tutmayı severim. Bunların hepsini soru cevabını arkadaşlar deneye deneye, yapa yapa, kademe kademe öğreneceksiniz. İlk baştan, ilk seneden hani bazı şeyleri kendinize oturtturmak tabii ki zor. Bu daha çok böyle üçte dörtte, özellikle staj dönemi dördüncü sınıfta daha çok oturuyor. Dolayısıyla da sizin için daha faydalı olur mesela. Staj dönemi gerçekten sakın boş geçirmeyin. Staj döneminize gittiğinizde öğrencilerinizle sohbet edin, öğrencilerinizle konuşun, bir alışın, bir ısının çocuklara. İşte lise grubundaysanız yine gençlerin, o gençlerin hareketine, işte her şeyine alışın arkadaşlar. Çünkü öğretmenlik yapmaya başladığınızda yabancılık çekmeyin. Bol bol iletişim kurun. İletişimden kaçmayın. Kimseyle iletişim kurmaktan kaçmayın. Hocalarınızla iletişim kurmaktan kaçmayın. Hocalarınızdan akıl alın, yol alın. İşte gerekirse odalarını ziyaret edin, fikir alın, kitap önerisi alın. Hocalarınız bir kitap öneriyorsa alıp okumaya çalışın. İşte ne bileyim hocanızla aranız iyidir. Hocam kütüphanenizden ödünç alayım, okuyayım, geri verim deyin.
Gibi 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 şeyleri sizler için tavsiye edebilirim. Sürekli bir kısacası maraton geçirmeyin ya. Böyle ne diyeyim yani yatıp uyuyarak geçirmeyin. Sürekli hareket halinde olun. Hiç üşenmeyin. Gelin alın kitabınızı, Nescafe'nizi, hiç kimse yok mu? Bir ağacın altına oturun. Bir yere oturun kampüste. İşte fakültenin bahçesinde. Gidin kendi kendinize vakit geçirin. Kendi kendinize işte müzik dinleyin. Ne bileyim sürekli bir şey yapmaktan kork. Bir şey yapmaktan korkmayın yani. Fakültenin içinde olun. O havayı şöyle bir soluyun. Zevkini yaşayın yani üniversitede olmanı. İşte imkanlar dahilinde eğer yaratabilirsiniz, turlara katılabilirsiniz. Tabii imkanlarınıza göre, hepiniz imkanlarınıza göre bir şekilde kendinizi geliştirmeye çalışın. İşte ben kitap alamam derseniz okulun kütüphanesinde vakit geçirin. Okulun kütüphanesindeki kitaplardan dört yıl boyunca ne kadar çok kitap okuyabileceğinizi düşünün. Eğer bir kütüphaneniz yoksa ya da işte evdeki kütüphanemi şimdi buraya mı taşıyayım, üniversite okuyacağım şehre diyorsanız gidin okulun kütüphanesine oturun. Günde on beş yirmi dakika kitabınızı okuyun, gelin. Ondan sonra eğer yazı yazmayı seviyorsanız yazı yazın. Kendinizi ifade edin. Bu şekilde ifade etme becerinizi geliştirirsiniz yazıyla. İşte arada böyle notlarınıza bakın. Zevk alın. Kendi kendinize, hatta ben işte tam hani öğretmenlik mesleğine ısınmaktan ya da konu anlatmaktan korkuyorum diyorsanız geçin. Eğer ortamda müsaitse, işte yurtta oda arkadaşlarınız yoksa ya da evde kalıyorsunuz. Geçin kendi kendinize konu anlatın. İşte şöyle mi anlatsam, böyle mi anlatsam, kendinizi sorgulayın. Ne bileyim işte dört yılı böyle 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 dolu dolu geçirin arkadaşlar. Hedeflerinizi koyun işte. Ben akademisyen olmak için mi hani devam etmeliyim? İşte devlete mi atanmalıyım? Ondan sonra özel sektörde mi olmalıyım gibi gibi hedefler koyun. Buna göre çalışın. Buna göre ayarlayın. Benim söyleyeceklerim arkadaşlar sizler için bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize çok iyi bakın ve hayatınızda da başarılar dilerim. Hoşça kalın.